Number1 ekranlarından herkese merhaba. Hazırsanız Pet to Number One başlıyor. Bugün iki masumiyetten bahsedeceğiz. İki masumiyeti bir araya getiriyoruz. Çocuklar ve hayvanlar. Aslında hepimiz geçmişte bir çocuktuk ve şimdiki çocuklar da geleceğin yetişkinleri. Ve çocuklukta yaşadığımız her şey bizim aslında geleceğimizi şekillendiriyor. Çocuklar ve hayvanlar bir araya geldiğinde çocukların hayatına ve hatta geleceğine inanılmaz dokunuşlarda bulunabiliyor. Hayvanların çocukların hayatında çok fazla yeri var. Bunların en büyük sebebi de karşılıksız sevmeyi ve merhameti öğreniyorlar. Bir canlıya sahip çıkmayı, onunla birlikte sorumluluk almayı. Hepimiz geçmişte birer çocuk değil miydik zaten? Yaş ilerleyince, yetişkin olunca masumiyeti kaybetmek zorunda değiliz. Bunun için de çocukluk döneminde neler yaşarsak, bize hangi deneyimler katılırsa biz öyle bir yetişkin birey olarak devam edebiliyoruz. Hayvanların da çocukların hayatında çok fazla görevi var bu yüzden. Birincisi karşılıksız sevmeyi öğreniyorlar ve sorumluluk almayı. İkincisi ise oluşturdukları merhamet. Çocuklar merhametli büyüyor. Bir canlıya merhamet etmeyi öğreniyorlar ve gelecekte de merhametli insanlar aslında yetişiyor. Yaş ilerleyince, yetişkin olunca masumiyeti kaybetmemek de tam da buradan başlıyor. Ve daha sonrası tabii ki de sizin tercihlerinizle birlikte şekillenebiliyor. Aslında bizler de geçmişte birer çocuktuk ve çocukların hepsi geleceğimizdeki birer yetişkin. Sanıyor musunuz ki hayvanları sevmeyen ya da onlarla bir arada olmayan ya da korkan her bireyin geçmişinde ya da çocukluğunda bir travma var? Aslında böyle değil. Öğretilmiş duygularla maalesef ki bazı duygulardan yoksun kalıyoruz. Çocukken hepimiz tanık olmuşuzdur. İşte yaramazlık yaparsan havhavlar gelir, dokunursan hasta olursun gibi cümlelerle karşılaştığımız için aslında yetişkin olduğumuzda da hiçbir hayvanla bir araya gelmedi, bir hayvanın başını okşamadan onlardan korkabiliyoruz. Aslında tadını bilmediğimiz bir yemeği sevmemek gibi bir şey. Bundan dolayı da çocuklara erken yaşta hayvanlardan korkutmak yerine onlarla bir hayatın nasıl güzel olacağını göstermek çok daha önemli. Bununla da ilgili kesinlikle ve kesinlikle okullarda eğitim kategorisine alınması gerekiyor. Çünkü gerçekten bir hayvanla tanışmamış bir insan onun ne olduğunu bilmeden hayatını bu şekilde tamamlayabiliyor. Bizim için merhamet, saygı çok önemli ve bunu da biz hayvanlar sayesinde çok fazla kazanabiliyoruz. Çocukların hayvanlara nasıl yaklaşması gerektiği, onlarla nasıl vakit geçirmesi gerektiği, onlarla oyunun, onlarla hayatın ne kadar keyifli olduğunu bilmesi gerekiyor. Okullarda eğitim olarak hayvan sevgisi mutlaka verilmeli. Hatta okullarda mutlaka onların yetiştirdiği, onların beslediği ve onların sorumluluğuna bırakılan canlılar olması gerekiyor ki bunu yaşayarak öğrensinler. Şartla öğrenmek dediğimiz şeyi yaşarsak, yani sevgi gibi sevgisizlik de Çok bilinçli olmayacaktır. Bundan dolayı da eğitimler önce çocuklara, hatta önce ebeveynlere diyoruz. Çünkü aslında ebeveynler de aynı korkularla, öğretilmiş duygularla büyüdükleri için çocuklarına da aynılarını öğretiyorlar. Eğer ki yetişkinlere bir sevgiyi, hayvan sevgisini, onlarla vakit geçirmeyi, onların vermiş olduğu tadı öğretebilirsek onlar da aynı o şekilde çocuklar yetiştirecekler. Aslında ergenlik döneminde de çok fazla önemli. Neden? Çünkü ergenlik dönemindeki oluşan işte kişilik bulma, o stres, kaygı, bunların hepsine aslında hayvanlar çok iyi geliyor ve yapılan araştırmalar aslında bunun kesinliğini ortaya koymuş. Onun için sadece çocuk olarak değil, ergenlik döneminde gençlerimizin de hayvanlarla büyümesi, onlarla birlikte vakit geçirmesi, onların sorumluluğunu alması ve hayatlarını hiçbir şekilde tadamayacakları bu sevgiyi tadıp öğrenmeleri gerekiyor ki psikolojik olarak da hepimiz birazcık daha rahat ve konforlu olabilelim. Baktığınız zaman sosyalleşme konusunda da çocuklara çok fazla katkıda bulunuyor hayvanlar. Çünkü aslında çocukların ortak noktası, ortak ilgi alanları. Bundan dolayı da bir araya gelip birlikte vakit geçirmeyi öğrenebiliyorlar birlikte. Bir tanesi kedi ya da köpek bakıyorken ya da kuş, diğeri de bunun ne demek olduğunu ondan görüp isteyebiliyor. Aslında birbirlerinin de perçinlemiş oluyorlar. Bunun dışında da özellikle özel çocuklar için çok çok faydası var. Otistik, Down sendromlu, zihinsel engelli, gelişim geriliği olan ya da öğrenme güçlüğü olan birçok çocuğun gelişmesinde, tedavisinde çok fazla katkısı olmuştur. Konuşmasında, onları hayata bağlamakta, onları mutlu etmekte. Anlayacağınız hayvanlar hayatımızın her yerinde var. Ama çocuklarımızla birlikte iki masumiyet bir arada bize de masumiyet veriyor. Bol patili günler.